Uzun yıllardır ulus devletlerin anlayışı, eril zihniyetin anlayışı, aslında ziggurat anlayışı dediğimiz kadını yok sayan, kadını evde tecrit altında tutmaya çalışan, kadına doğal misyonuymuş gibi öteki kimlikle tanımlamaya çalışan bir anlayışın olduğunu bugün dünyadaki bütün kadınlar görüyor, yaşıyor ve birebir hayatlarında vücut bulmuş olduğunu görebiliyorlar. Bizler de özellikle Kürt Kadın Hareketi olarak burada çalışma yürüten bir kadın olarak da söylüyorum aynı zamanda. Bunun aslında hem ulus devletler anlayışının hem de eril aklın, yani eril zihniyetin dayatmış olduğu, kendini yaşatmak için kadını yok saydığını birebir görebiliyoruz. Bizler de bunu Kürt Kadın Birliği'ne amaçlarken aslında ortak dertlerden müzdarip olduğumuzu ve bu anlamda bir birlik oluşumunun gerçekleşmesi gerektiğini net bir şekilde yüksek sesle vurgusunu yaptık ve bu anlamda zaten bugün bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bunları yaparken de çağrımız şudur: nerede ve nasıl bir ortamda olunursa neler yaşadığımızı her birimiz hissediyor ve biliyoruz. Bu anlamda bizlerin bir birlik oluşumunda destek vermesi gerekiyor. Herkes bulunduğu alanda barışın, özgürlüğün, kadın özgürlüğünün olabilmesi için, toplumun özgürleşebilmesi için bu birliğe bir cevap ve bir de emek vermesi gerekiyor. Bu anlamda bizim beklentimiz şudur: özellikle Kürdistan bölgesinde bir bütünen kadınların bu birliğe bir destek ve de katılım sağlaması gerekiyor ki bir an önce amacına ulaşabilmesi için. Özelinde biz kadınların bildiği ziggurat anlayışıyla beraber kadını yok sayan, köle olarak sömürgeleştiren bir anlayışa karşı tam da kadın birliğinin oluşum zamanıdır diyoruz ve bu anlamda bütün kadınların örgütlenmesi gerekiyor.
Kürt Kadın Platformu'nun bu konferansta buluşmamızın dört temel gündemi vardı aslında. Kadınların kültür alanında, dil alanında, barış ve demokratik toplumu inşa etme alanında, bir de her türlü şiddeti yok etme politikasına karşı ortak mücadele alanında bu temalarda buluşuldu. Temel gündemlerimizden biri Kürt kadının ulusal birliği noktasında ortaklaşma, her türlü şiddeti yok etme politikasına karşı ortak mücadele, ortak hafıza, ortak bir strateji, mekanizma geliştirme noktasında buluşuldu. Bu daha çok gündeme geldi atölyede. Bununla birlikte hem dört parça Kürdistan'da hem Avrupa'da nasıl Kürt kadınlarıyla bir araya gelip nasıl ortak bir strateji geliştirebiliriz, nasıl bir mekanizma güçlendirebiliriz konusunda ortaklaşıldı. Şiddeti yok etme politikasına karşı ortak ağlar, ortak platformlar, ortak bir dayanışma danışma merkezi sistemi kurma noktasında buluşuldu. Aslında ulusal birlik alanında daha çok konuşuldu, bu daha çok gündeme geldi. Buna yönelik de ortak bir Bir ağ kurma, ortak platform kurma. Bu noktada her türlü, her alanda ortak meclisler belki her mahallede, her köyde daha erişilebilir mekanizmalar, işte yerel yönetimlerle işbirliği, daha ulaşabileceğimiz kırsal alanlarda bir araya gelebileceğimiz mekanizmalarda buluşuldu. Aslında iddiamız büyük, her türlü şiddeti yok etme konusunda ciddiyiz, kararlıyız. Bu noktada erk, eril ve devlet şiddetini özellikle yok etmede, bu noktada mücadele etmeye devam edeceğimize karar kıldık. Aslında şöyle söyleyebiliriz. Burada hani buluşmamızın, bu konferansın temel amaçlarından biri tüm Kürt kadınların hem sesi olmanın da ötesinde direnişi büyütmek, mücadeleyi büyütmek, dayanışmayı güçlendirmek.